Birinci tabağın sahibi, birinci tabağı hazırlayan yarışmacımız Gizem. Gizem Yunus'tan bir puan, Emin'den iki puan, Taylan'dan beş puan
Sonunda.
Sonunda buldu.
ve Emre'den bir puan aldı.
Aa.
Gizem, söyleyecek bir şeyin var mı?
Evet var. Hakkım yendiğini düşünüyorum. Burada el emeği, göz nuru, annem incecik hamuru açtı. Ben içini hazırladım, işte şerbetini yaptım, beraber yaptık. Yani haksız bir puan verdiklerini düşünüyorum. Ve ayrıca Taylan'a da teşekkür ediyorum çünkü sonunda tabağımı buldu. Bu da bir mutluluk sebebi. Ama bir veren arkadaşlarım gerçekten gerçekten birlik bir hamur ya da birlik bir tabak mıydı sizce? Yani vicdanınız rahat mı? Ben onu merak ediyorum.
Ya da tuzlu tabağa kaç verdiniz değil mi?
Gizem hamuru çok kuruydu. İçinde süt yok denecek kadar azdı. Yoktu yani, tat yoktu.
Kesinlikle.
Yoktu, çok kötü bir tabaktı.
Sen evde baklava yaptığını söylemiştin. Belki de Taylan bildiği için bilerek beş vermiş olabilir yani.
Ben evde baklava yapmadım Tuğçe. Annemin yaptığını söyledim. Benim ilk baklava deneyimimdi bu ki ilke rağmen çok da güzeldi.
Peki ikinci tabakla devam ediyorum. İkinci tabağı hazırlayan yarışmacımız Zeynep.
Aa.
Zeynep, puanların Yunus'tan iki, Emin sana üç puan vermiş.
Bir vermiş.
Neyse bir değil.
Taylan sana iki puan vermiş, Emre ise dört puan.
Teşekkür ederim Emre.
Rica ederim.
Ama asıl günün konusu ve herkesin merak ettiği bu tabağa kim tuz kattı? Elimizde görüntüler var. Birazdan böyle bir hatayı kim nasıl yapar hep beraber izleyeceğiz. İki kişiden biri yapmış olabilir. Ya Tuğçe ya da Yağnur.
Ben yapmadığıma eminim çünkü şerbeti ben hazırlamadım.
Yağnur yapmaz.
Zaten dikkat ederim ama kesin Tuğçe yapmış.
Bence de.
Yok, ben yaptığımı düşünmüyorum ama yani belki karıştırdıysa Gül teyze atmış olabilir.
Yapma güzelim. Ben şekere elimi bile sürmedim. Ne şekere ne tuza sürdüm.
Ne bileyim ben başka başka şeylerle ilgilenirken atmış olabilirsin.
Ama ben tadına baktım, tatlıydı. Şeker koymuştun sen.
Bence de Tuğçe yaptı. Ben Tuğçe'nin yaptığını düşünüyorum.
E ben yaptığımı, kendim yaptığımı düşünmüyorum kesinlikle.
Yağnur yapmaz. Yağnur çok dikkatli biri.
Yağmur.
Nilgün teyze de keza öyle. Çok dikkatli biri.
Kesinlikle Tuğçe.
Ben dikkatsizim yani.
Neden?
Evet.
Neden üçünüz bir olup bizim masaya saldırıyorsunuz?
Çünkü aldıkları birlerden dolayı sen bile yapamadıklarını itiraf ediyorsun Emre'cim.
Tamam, yapamıyorlar.
Benim yakamda bir çeyreğim var sonuçta. Kendin de diyorsun Yağnur tecrübeli diye. Bundan dolayı. Yoksa kişisel bir şey yok.
Allah'tan Yağnur bir Allah'tan bir tane çeyrek aldın yani. Söylene söylene durdun yani.
Ay keşke sen de alsaydın.
Artık buna bir son veriyoruz.
Alırım.
Gerçek ortaya çıkacak. Böyle bir hatayı kim nasıl yapar? Hep beraber izliyoruz.
Aa.
Anne!
Ben ne dedim?
Oo, oh, boca ediyor bir de.
Vay vay vay.
İki su bardağı koyuyor.
Oo!
Anne sen ne yaptın?
Çok sinirlendirdin Yağnur beni.
Ben ne dedim?
Anne ben de ne yapayım oradaki e, çay kut, şeker kutusunu tuz yerine atmışım.
Ama kızdırdı.
Yani yapacağım, tatmadım.
Tatmadın mı? Tat.
Niye tatmıyorsun anne? Burası yemek yarışması. Bir de şimdi ağlıyorsun ya. Ya sıfır bile aldık Yunus.
O kadar güzel açtım ama olmadı.
Kendi ayağıma çelme çakmışım.
Benim günahımı aldınız siz.
Sıfır verdim bana.
Benim günahımı aldınız.
Bir dakika Tuğçe. Anne sen nasıl böyle bir hata yaparsın? Nasıl yaparsın ya? İlk gün ne yaptın? İkinci gün, ilk gün ayıldın bayıldın, rol yaptın burada itiraf ettin.
Ay fenalık geldi. İnan bak fenalık geldi.
Ay Nilgün teyze iyi misin?
İyi misin Nilgün teyze?
Anne neden böyle fevri hareketler yapıyorsun?
Nilgün teyzeciğim iyi misin?
Kalbim çarpıyor.
Derin nefes al, sakin ol.
Sakin tamam Yağnur, sakin ol.
Derin nefes al, su alalım.
Ay inanamıyorum ya. İkinci gün bıraktın gittin taktın gözlük.
Gel bakalım yap, yapmıyorum. Yapmıyorum.
Ah seninki yine buldu kaçıyor.
Yapma. Yapma.
Yine buldu kaçıyor.
Yapma. Zaten yapamıyorsun ki.
Sana o kadar sinirliyim ki anlatamam sana. Sen gittin kayınvalidenin elini öptün. Ben o kadar uğraşıyorum. Asla yapmam. Kendin yap.
Yapma anne.
Yavaşını da kendin yap. Her şeyi kendin yap bugün.
Yapma anne.
Bugün ellemiyorum, kusura bakma. Sen gidip kayınvalidenin elini nasıl öpersin? Ben sana yapmıyor muyum?
Üçüncü gün bu dikkatsizlik nedir? Ben senden hiçbir şey istemedim. Sadece dedim ki anne şunu düzgün yap. Lütfen düzgün yap.
Bundan sonra her şeyi sen yapıyorsun. Ben ellemiyorum.
Öyle bir şey yok anne. İki...
Öyle bir şey yok ya.
Ellemiyorum ben. O zaman beni sinirlendirmeyeceksin bu mutfakta.
Ben seni sinir...
Sinirlenince moralim bozuldu. Oradaki şeker yerine tuz...
Sen bilerek yap. Sen onu bilerek yapmışsın.
Hayır, ne münasebet ya, bilerek.
Yok anne, böyle gizli gizli alıyorsun. Böyle böyle gizli gizli geliyor.
Ne
Böyle döküyorsun.
Ya bu nedir Allah aşkına ya?
münasebet gizli gizli geliyorum ya.
Sen
Ya ya bu nedir ya?
İnan ki tatmadım. İnan ki tatmadım.
Ay bu nedir ya? İğrenç.
Tatman lazım ama şerbeti koymadan önce. Yağnur sadece kadına yüklenme bence.
Sen neden öyle yaptın? Yağnur
Ben hiçbir zaman yemeği tatmam. Hiçbir zaman tatmam.
Ya niye tatmıyorsun anne?
Tamam. Ya Yağnur lütfen beni üzme ne olursun üzme annem ya. Ben isteyerek mi yaptım bunu ya annem ya?
Ya üzmüyorum da anne.
Aklımı başımdan alıyorsun beni.
Ben mi alıyorum?
Evet, evet bağırıyorsun.
Kadının üstüne gidiyor ya.
olsun. Dikkat et bir daha.
Gerçekten kadının üstüne gidiyorsun.
Bak öyle yapma.
Tatman lazımdı Yağnur senin. Sonuçta senin tabağın ve bir bak kontrol et sonuçta
Sen ya...
Sen bak sana bir şey söyleyeceğim.
yüklenmen doğru değil.
Ben isteyerek yapar mıyım? Niye yapayım? Burada puanlama yapılıyor. Ha evinde olsan pişirirsin, tatarsın, atarsın ama burada puanlama var, altın var sonuçta. Sen tataydın ya.
Anne senin gibi tecrübeli bir insan tuzlu şekeri nasıl ayırt edemez?
Ne bileyim oğlum ben bak oradan aldım.
Vay arkadaş ya.
Ya gözlerin de görmüyor mu acaba? Ne yaptın ki anne ya?
Ortadaki dediler, ben de ortadakini aldım beyaz. Attıktan sonra biraz fark ettim ama artık iş işten geçmişti.
He fark ettin. He fark ettin şimdi ağlıyorsun.
Nilgün teyzeciğim.
Ama üzülüyorum senin yaptığına.
Ben Hayriye teyze seviyor diye tatlı almıştım ama siz
Ay
Ne için?
çok üzüldünüz.
bu da ikinci şiva. Hayriye teyze
Buyurun siz
Ay Tuğçe hemen
seviyor diye
yiyin.
var ya sen de tribüne oyna.
almış.
Sen benim günahımı aldın.
Sen bir sen iki. Tamam mı?
Sen benim günahımı aldın.
İkiniz.
Ya yiyemem ben şimdi
Bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ha mutfakta tek becerikli sensin.
bunu. Sağ ol, teşekkür ederim, yiyemem.
Hemen nasıl sustun anne? Bir dakika bir dakika. Sen hemen nasıl sustun?
Yiyemem. Neye sustum?
Biraz önce ağlıyordun burada. Hayırdır? Hemen sustun. Suçunu bastırmak için mi ağladın? Ağla ağla devam et.
Hasbinallah ve ni'mel vekil ya Rabbi ya Resulallah.
Ağla ağla.
Daha gel gel üstüme gel Yağnur.
Görüyorsun değil mi? Ben gelmiyorum anne. Senin yaptığın çok yanlış. Anladın mı? Ben senden tek bir şey istiyorum.
Vallahi şekerim düştü birazcık yiyeyim sağ ol.
Sen onu ben ben yedim tuzlu en büyük parça. Ver biraz tatlı ben yiyeyim. Perişan oldum.
İyi.
Bak ben artık hiçbir şey söylemiyorum size. Gerçekten analı oğlanlı mobbing de uyguluyorsunuz, yemekleri de yapmıyorsunuz, bırakıp bırakıp gidiyorsunuz. Yeterin artık ya.
E sen kontrol etsene.
Gerçekten yarışmıyorum.
E sen kontrol et.
Gerçekten yarışmıyorum. Kusura bakmayın Derya Hanım.
Ya sen kontrol etsene.
Çok özür dilerim. İstemiyorum artık.
Hayda. Ya bir oraya koştur bir buraya koştur. Perişan ettiniz ya.
Bence daha rahat olursun Nilgün teyze böyle.
Bak.
Güle güle.
Yarışmanın kuralları gereği devam etmek zorundayız. Tuğçe'nin puanlarını açıklıyorum şimdi. Tuğçe Yunus'tan üç puan aldı. Emin'den üç puan, Taylan'dan beş puan, Emre'den de iki puan aldı.
Yani Emre en düşük puanı sen vermişsin ya. Taylan beş puan vermiş ya.
Kazayla.
Kaza da değil aslında da o son tabaktan sonra diğerlerine kurban oldum yani.
Kazayla. Çok düşük.
Sıralama burada benim verdiğim puanla değişiyor.
Yani
Ve birinciyi açıklamak için Tuğçe ve Zeynep'i yanıma çağırıyorum.
Yağnur'un sonucunu az çok tahmin edebiliyoruz. Zaten kıyamet felaket stüdyodan ayrıldı üzüntüsünden. Başına gerçekten çok kötü bir kaza geldi diyelim. Yağnur Yunus'tan sıfır, Emin'den bir, Taylan'dan bir, Emre'den de bir puan aldı. En düşük ikinci puanla da Gizem onu takip ediyor. Gizem, senin toplam puanın da dokuz oldu. Şimdi birinciyi açıklamak için Zeynep, Hayriye anne, Tuğçe ve Gül anne burada benimle beraberler. Bu arada benim Yağnur'a puanım bir oldu. Gizemcim sana da beş olmuştu. Günün kazananı her şeye rağmen, tüm kavgalara, tüm kazalara rağmen ve bugün bu iki altının sahibi olacak olan yarışmacı bugün bu altınları kazanan, günün birincisi olan yarışmacımız Tuğçe.
Gerçekten mi?
Gerçekten gerçekten.
Oklama merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.
Bugün altınlar Tuğçe'ye gitti. Yarın altınların sahibi kim olacak hiç belli değil. Yarın aynı yerde saat on dörtte A T V'de karşınızdayız. Görüşmek üzere.
Mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.